Ne oluyor ya? Bıraksana çantamı.
Bas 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 bas.
Allah'tan korkmaz, kuldan utanmazlar sizi.
Nazike abla haberlerde abi. Ne?
Gaspçılara ateş et.
Usta sağlam atıyormuş harbiden Nazike ha. Vallahi.
Hedef yine polis memurları.
Şasi numarası bu.
İşte bu.
Buldum usta.
Ne diyorsun?
Bayağı iyi bunlar.
Kameraların bağlantısının hurdalıkta olduğunu tespit ettik.
Tek giriş ön kapıdan. Başka yolu yok.
Belli ki adamlar bizi bekliyor.
Merkezi Londra. Yaptıkları iş insan avı üzerine bahis düzenlemek.
Siper alın.
Başlıyoruz. Ateş!
Sis dağıldı. Herkes beni takip etsin.
Oyun şimdi başlıyor.
Bahisler açıldı. Sizce kurtulacaklar mı?
Bomba düzeneği var burada.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.